Valla ben ara sıra Altınova'ya yürüyüşe gelirim. Çok sevdiğim bir bölge burası. Fakat ilk defa böyle bir şey görüyorum. Tahminen yirmi beş otuz metre bir çekilme var burada. Biz de kedicikle beraber, sokak kedisiyle beraber ortada geziniyoruz ve buranın tadını çıkarıyoruz. Umarım doğal afet habercisi değildir.
Yani depremin habercisi olup olmadığını bilmiyorum ama bu şekilde çekilmesini ilk kez görüyorum. Bu kadar kayalıkların ortaya çıkması, kumun deniz tarafından tekrar geri alınması çok enteresan ve ilk kez görüyorum. Maalesef ilk kez görüyorum ve şaşkınım. Yani bu kadar kum çekilmesi, kayaların ortaya çıkması çok enteresan.
Denizin çekilmesi deprem habercisi diyorlar bilim adamlarımız. Gerçekten de öyle. Şurada yirmi beş kilometre fay hattımız burada kuzu gibi yatıyor. Allah göstermesin. Bir gittiği zaman var ya ne olacağımız meçhul. Evet. Yok daha önce gördüm ama bu kadar çekilmedi. Yunanistan Kava şeyde Dede Ağaç'ta otuz metre, yüz metre çekilmiş. Yani onlar da diyorlar yani bu, bu sene kadar böyle deniz çekilmesi olmadı. Yani inşallah bir şey olmaz. Ama deprem habercisi diye yorumluyorum ben.
İlk defa değil, senelerden beri kendim bildim bileli senenin belirli günlerinde birkaç kere çekilir bu su. Bir kere değil yani. Bir kereye mahsus değil. Daha sonra tekrar geldiğinizde bahar aylarında, baharın şeylerinde Medcezir tekrar çekilecek bu. Yazın da çekilecek. Tamam, tekrar geldiğinizde tekrar görürsünüz bunu, suyu. Bu kayalar, bu kral yolu çıkar meydana yani. Anlatıyor. Depremle alakası olan olay değil. Deprem yok yani.